Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar.
Baba keseceğim.
Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun, çok çok iyiyiz. Dostlarım bugün yine üzüm bağımızdayız. Üzüm bağımızı önce bildiğiniz gibi kesip pekmez yapmıştık.
Evet arkadaşlar, şimdi de üzüm kesiyoruz şu an.
Arkadaşlar birkaç tane asma bırakmıştık biz kendimize yemek için veya kurutmak için. Şimdi bunları keseceğiz arkadaşlar. Üzümlerimizi kurutacağız Allah kısmet ederse. Yunus Emre benden önce işbaşı yaptı. Yunus Emre, üzümleri zedelemiyorsun oğlum.
Zedemiyorum.
Zedelemeden güzelce kesiyorsun. Arkadaşlar üzümlerimizi kesip kısmet olursa yarın sabah üzümlerimizi batıracağız.
Batıracağız.
Üzümlerimizi Allah kısmet ederse kurutacağız arkadaşlar. Kurutma aşamalarında inşallah <clears throat> sizlerle paylaşacağım. Nasıl kurutuyoruz bunları paylaşacağım dostlar. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Eğer videolarımızı beğenirseniz,
Arkadaşlar suya batıracağız, ondan sonra kurutacağız.
eğer videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dostlarım herkese iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, üzüm kesiyoruz.
Evet Yunus, bunu kesmeden nereye gidiyorsun oğlum? Şunu kes önce, gel. Bak. Şunu kessene oğlum. Üzümleri fazla sıkmayacaksın Yunus.
Dur bir, dur bir.
Heh.
Elleme.
Heh.
Bunlar çok güzel ya, baksana.
Tamam.
Ay bir ayağındaki ne?
Maşallah. Evet.
Anne bakayım.
Yunus güzel. Yunus Emre, bıçağımız nerede oğlum?
Uçağın bilmiyorum.
Şöyle.
Oha şunlar.
Maşallah değil mi?
Arkadaşlar bugün üzümlerimizi kesiyoruz.
Maşallah.
Üzümleri kestikten sonra bugün biz bunları temizleyeceğiz. Yarın sabah da küllü suya batırıp kurutmaya bırakacağız. Onları da inşallah kısmet olursa nasıl yaptığımızı göstereceğim.
Al baba.
Yunus Emre dikkat et oğlum. Üzümleri bak ezme. Onları kurutacağımız için güzel kesmelisin, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi üzüm kesiyoruz. Şu an.
Yarın ne yapacağız?
Yarın da suya batıracağız. Evet.
Kurutacağız değil mi?
Kurutacağız.
Şöyle üzümlerimizin güzelliğine de maşallah diyelim dostlar.
Durun ki ben üzüm keseyim gelin.
Şöyle bunları çürüklerini, şeylerini, kuru üzümlerini böyle ayıklayacağız. Aralarındaki kurularını, çürüklerini ayıklayacağız. Daha sonra batırıp kurutmaya bırakacağız arkadaşlar. Yunus Emre çekil de oğlum şunları alayım bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi üzüm kesiyoruz. Şunu unutmuş babam bak.
Evet sen unutmayasın onu.
Yok, unutmadım.
Dur bir.
Dur Yunus Emre bir. Dur oğlum. Şunu da keselim.
Şimdi keselim.
Yunus Emre neredesin oğlum?
Ay buradayım.
Yunus Emre onu kesecek misin? Heh, ver. Yavaş koy.
Anam. Hem de bir güzel daha.
<laughs> Evet. Melek şunları da al buradan, tamam almayalım. Şu elin yanındakini.
Arkadaşlar bakın üzümlerimize.
Bu mu? Ben bunu kesmeye çalışıyordum, ucunu bulamadım.
Ya oğlum niye kurcalıyorsun kamerayı ya? Çekil.
Abi gösterdim ya.
Çekil. Tamam neyse göster bakalım hadi. Yunus Emre yaramazlık peşinde maşallah. Sağ olsun.
Ben sen bunu bile unutmuşsun ya.
Tamam bundan kesmeyeceğiz artık oğlum, tamam. Bu yeterli.
Evet arkadaşlar.
He.
Şimdi baba yapacağız.
Arkadaşlar
Babaya kuratacağız.
üzümü batırmak için su kaynatacağız akşamdan. Böyle gördüğünüz gibi meşe külü var bizim. Meşe külünü suyun içine atıyoruz. Bu tencerede kaynatacağız bir saat kadar falan. Sonra sabaha kadar dinlendireceğiz, süzeceğiz.
O suyla kaynatacaktınız sabahları.
Şimdi kaynar o.
Koyacaktınız. Acı.
Üzümlerimiz de bir taraftan ayıklanıyor.
Evet arkadaşlar.
Bunu kaynatacağız böyle.
Bak bakayım bir.
Hı?
Şöyle yap bakayım.
Ya bana ben ne bileyim üzüm keseceğini.
Onu şimdi şey yapmayacağız oğlum.
Geldi ne dedi bana, benim haberim mi var? Ben arayıp da söyledim üzüm çiğ ayarı kaynak değil.
Şimdi batıracaktınız. Sabahla şöyle şöyle seri seri verecektiniz.
Üzümlerimiz de ayıklanıyor.
Ne?
Şöyle göstereyim.
Ben de ekleyeceğim. Ben de gör. Ben de göster. Şimdi ben de ekliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben de ekliyorum üzüm.
<laughs>
Ben bunda hiçbir şey yok.
Ayak karısı. Hala Nur sen hakikaten delbedermişsin oğlum.
Niye?
Deli muhtar ne getirdiydi?
Erik getirmiş.
Ay.
Armut, kovada armudu vardı ama ben armut zannettim.
Ay maskara armut mu?
Armuda mı vardınız dedim. He dedi.
Baba.
Der armudu der, erikti. 5'er liraya satmış.
Arkadaşlar bakın. Nasıl büyüyüm?
Evet, taşeriye 5'er liraya satmış.
Kilosunu 5 liraya satmış.
İyi, bravo vallahi.
Arkadaşlar bakın.
Yapabilene helal olsun.
Nasıl büyüyüm?
Kara üzüm.
Kara üzüm.
Nerede bunlar şeyler?
Baba bir
He.
Babandanmış 10 kilo ya.
şey söyleyeceğim.
Beden mi?
Baba.
Bunu da batır, kurut. Bunu da ben yiyeceğim.
Tarzanı oradanmış 10 kilo.
Tamam.
İşleyeceksin be.
Hüsnü ablam eşki tarhana yapacakmış.
Ay.
Bütün ablası çıkacak bugün.
Ne bilmiş erik var diyor.
Gösterdim ben.
Evet dostlar, akşamdan kaynattığımız küllü suyu dinlendirdik. Kovada ben böyle dinlendirdim. Şimdi tencereye alacağız küllü suyumuzu. Kısık böyle ateşte, hafif ateşte parmağımız yanacak şekilde ısıtacağız. Daha sonra üzümlerimizi batırmaya başlayacağız. Arkadaşlar çünkü ılık ateşte olması lazım. Çok kaynamaması lazım. Biz bunu akşam yapmıştık. Akşam kaynattık bir gün önceden. Şöyle dökelim. Bakın kovanın dibinde kül var. Onu bulandırmadan yavaşça. Bakın dostlar, dibinde külü kaldı. Ben yeteri kadar koydum zaten. Dibinde külü böyle çöküp kaldı. Bunu atıyoruz. Bir tane de arkadaşlar içine isteyenler zeytinyağı da dökebilir ama biz soda kullanıyoruz. Soda dökeceğim ben. Hemen bunu açalım. Böyle bir tencereye bir tane soda yetecektir. Doğal, madeni, sade soda döktüğümüz. Ateşe alıyoruz. Hafif parmağımız yanacak şekilde, daha doğrusu yanmayacak şekilde alana kadar ısınmasını bekliyoruz. Daha sonra üzümlerimizi batırmaya başlayacağız.
Hastalık.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar üzümlerimizi tencerenin altını yaktık. Elimiz hafif yanacak şekilde böyle kontrol ettikten sonra batırmaya başladık.
Batırdıktan sonra da şöyle bir sandığa koyuyoruz suyunu süzmesi için. Birazdan bunu götürüp sereceğiz.
Aklın gelirse. Oy. Bacağım bacağım.
Melek şu düşecek, şunu tutsana. Alttaki, alttaki.
Böyle batırmış.
Düşecek ya.
Düşese şey tencereye düşerdi. Düşmez de bu.
Kurulu suyumuz az koy.
Yeter o ya.
Şimdi tükenir o.
Ben de az yedim ama kendileri yeter dedi. O üzümleri pişirdiğimi bilmiyorum. Buhar çıkmaya başladı.
Sıcağı battı ya canım, çıkacak tabii.
Vay Allah vay. Hava tipileşmiş. Bir hava yağarsa kıyametlik çöker. Soğukluk. Alan batırılır, zeytinyağı da dökerdi buna kaç kaç ay. Sizinki iyi değil. Zeytinyağsız olur mu?
Zeytinyağı dökebilirdik ama
Hanım döktürmedi.
evet.
Adım da verilir yanında.
Aslında bir parça döksek iyi olur.
O zeytinyağı bir sene çıktı. Boş ver tamam.
Öyle bir süresi evvelden var oğlum.
Bana evvel yaptıklarına dökmüyordu ki. Bana sadece şu ayakkabıya basma yamultmuşsun.
Ya bir de öyle deneyecektim aslında.
Orada deneyeceksin azıcık bir şey dene.
Belki öyle ondan iyi ya sizin üzüm.
Yo, iyi oluyordu ki.
Elleriniz yemiyor. Yeterler hep batırdı bir sürü. Ama serverdi o.
Yeter gelediğimizi batırdı.
O saat kurudu değil. O zamanlar sıcağı.
Yarın üzümü kesmeden bakayım.
Ya ben diyorum ekmek öyle bizde diyorum. Sen önce öyle deyince bak deyince.
İndirelim. İndirelim şeye var değerli. Allah. Bak bak.
Baba baba. Benim sabah manzarası.
Evet arkadaşlar, şimdi üzümlerimizi hazırladığımız bezin üzerine güzel bir şekilde sermeye çalışacağız. Tam güneş alan bir yer burası. Güneş almasına dikkat edelim. Havalar da biraz serinledi ama inşallah hayırlısıyla üzümlerimiz kurur. Videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Orada bize yardım ediyor. Üzümlerimizi batırıyor. Biz yukarıya sermeye çıkmıştık. Dostlar, üzüm batırmamızı bitirdik. Rabbim inşallah hayırlısıyla kurumayı nasip etsin. Ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Şöyle serdik. İnşallah hayırlısıyla kurur. Arkadaşlar, bir sonraki yeni bir videomda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Size şöyle köyümüzü göstererek köyümüzün manzaralarıyla veda edelim.